Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yeni videomuzla yine sizlerleyiz. Sizlere Demet Özdemir ve Can Yaman'ın birbirinden güzel yeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Dizi her zamanki gibi çok güzel. Erkenci Kuş dizisi herkesin sevgisini kazandı ve herkes Can Yaman ve Demet Özdemir'i yepyeni dizilerde görmek istiyor. Ama Can Yaman İtalya'da ve İtalya'da dizisini devam ettiriyor. Can Yaman'ın İtalya'da olan dizisi El Turco adlı bir dizi. Çok güzel izleyicileri var ve Demet Özdemir'in de Adım Ferah dizisi çok güzel arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın ki sizler de yeni haberlerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda, yeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşürüz.